Bu video Patreon'daki Orta Dünya destekçileri sayesinde yapılmıştır. Frodo uyandığında Faramir'in üzerine eğilmiş olduğunu gördü. Sabah oldu mu diye sordu esneyerek. Henüz olmadı ama gece sonu yaklaşıyor dedi Faramir. Senin fikrine ihtiyaç duyduğum bir konu var. Gelecek misin? Frodo geleceğim diyerek ayağa kalktı. Ateş yanmayan mağaranın içi soğuk gibiydi. Pelerinini omuzuna atarak Faramir'i izledi. Hep tetikte olan Sam aniden uyandı ve Frodo ile Faramir'in uzaklaşan gölgelerini gördü. Kalktı ve aceleyle peşlerine düştü. Zifiri karanlık bir geçitten geçtiler ve yukarı doğru çıkan bir merdivene geldiler. Minare merdiveni gibi döne döne çıkıyordu. Yukarı çıktıklarında kendilerini parmaklığı veya korkuluk duvarı olmayan düz geniş bir kayanın üzerinde buldular. Orada onların dışında bir de gözcü vardı. Faramir uçurumun hemen kıyısında duran gözcünün yanına gitti. Frodo da onu izledi. Sam geride kaldı. Faramir ve Frodo aşağıya baktılar. Çok aşağılarında suyun şelale şeklinde döküldüğü yerde sakin ve kısmen düz bir biçimde uzayan bir havuz vardı. Frodo derhal havuzun kenarında kara bir şekil fark etti. Şekil suya dalıp gözden kayboldu. Faramir yanındaki adama döndü. Şimdi sence bu neydi Anborn? Bir sincap mıydı yoksa bir yalı çapkını mı? Neyse ne ama bir kuş değildi diye cevap verdi Anborn. Sonunda yerimiz bulundu galiba. Her iki kıyıya da en az benim kadar nişancı okçular yerleştirdim. Sadece senden gelecek vur emrini bekliyoruz komutanım. Vuralım mı dedi Faramir Frodo'ya dönerek. Frodo bir an için cevap vermedi. Hayır dedi sonra. Hayır, vurmayın ne olur. O halde bu şeyin ne olduğunu biliyorsun öyle mi dedi Faramir. Henneth Annûn'a gelmeye cüret etti, şimdi bunu canıyla ödeyecek. Tam bizim penceremizin önündeki havuzda eğlenmeye geldiğine göre çok kurnaz bir şey. Geceleri insanların nöbetçi bırakmadan uyuduklarını mı zannediyor ne? İnsanlar hakkında çok az şey biliyor dedi Frodo. Sığınağınız o kadar güzel gizlenmiş ki belki de burada insanlar olduğunu bile bilmiyordur. Şu anda okumun ucunda dedi Anborn. Vurayım mı komutanım? Çünkü çağrılmadan buraya gelmenin cezası ölümdür yasalarımıza göre. Bekle Anborn dedi Faramir. Şimdi ne söyleyeceksin dedi Frodo'ya. Neden serbest bırakalım onu? Yaratık çok sefil ve çok aç diye cevap verdi Frodo. Ve benim görevimle bir çeşit bağı var. Siz bizi bulup getirinceye kadar rehberim oydu. Bırakın ben sessizce onun yanına ineyim. Git o halde ve çabuk ol. Eğer canlı çıkarsa ömrünün sonuna kadar senin sadık hizmetkarın olması gerekir dedi Faramir.
Anborn ve Frodo karanlıkta aşağıya doğru inmeye başladılar. Sonra Anborn geride kaldı ve Frodo ilerledi. İleriden Smeagol'ün sesi geliyordu. Balık, cici balık, pisi kuvvetlendir. Pis hobbitler, kötü hobbitler gidip pisi bıraktılar. Frodo onun bitmek bilmeyen yakınmalarını dinlerken içi acıma ve tiksintiyle doldu. Bunun bitmesini, bu sesi bir daha hiç duymamayı diledi. Anborn uzakta değildi. Gollum'u vurmasını isteyebilirdi. Ama Gollum ona yardım etmişti. O olmasaydı ölü bataklıkları bulamazlardı bile. Smeagol dedi yavaşça. Bey seni aramaya geldi. Bey burada. Gel Smeagol, çabuk gel. Ölümden kurtulmak istiyorsan beye gel. Hayır dedi Smeagol. Bey safallı Smeagol'u bırakıp gitti. Bey beklesin. Smeagol'un işi bitmedi. Tekrar Smeagol dedi Frodo çaresizlik içinde. Eğer burada bulurlarsa insanlar seni öldürecek. Hadi, kıymetli bekliyor. Sert bir tıslama oldu. Sonunda Gollum ağzında yarı yenmiş bir balık ile geldi. Cici Bey diye fısıldadı. Zavallı Smeagol'e geri geldi. Hadi gidelim. Yüzler karanlıktayken ağaçların arasından gidelim. Gideceğiz ama hemen değil diye cevap verdi Frodo. Henüz emniyette değilsin. Seni kurtaracağım ama bana güvenmen lazım. Frodo'nun içi ezildi. Yaptığı bu hain yaratığa kesinlikle bir hainlik gibi görünecekti. Frodo'nun onun hayatını kurtarmak için önündeki tek yolu seçtiğini anlatmak imkansız olacaktı büyük ihtimalle. Gollum kıyıya yakın bir yerden biraz emekledi. Sonra karanlıkta başka biri olduğunun farkına vardı. Tam o anda Anborn'un koca kara silüeti Gollum'u yakaladı. Ardından karanlıktan iki kişi daha çıktı. Gollum'u sımsıkı yakaladılar. Gözlerini bir başlıkla örttüler. Frodo onları izlerken kendini çok kötü hissediyordu. Yukarı çıktılar. Faramir onu ve Sam'i bir odaya aldı. Odada bir masa ve üç tabure vardı. Faramir ve hobbitler oturdular. Ardından Gollum içeri getirildi. Çözsün bizi, çözsün bizi dedi Gollum. İpler canımızı acıtıyor. Üstelik biz bir şey yapmadık. Buraya kadar gelip havuza bakmanın cezası ölümdür dedi Faramir. Şimdiye kadar seni Frodo'nun ricası üzerine bağışladım. Fakat beni ikna etmen gerekir. Nereden gelir nereye gidersin? İşin nedir? Kaybolduk, kaybolduk dedi Gollum. Ne bir isim, ne bir iş, ne kıymetli hiçbir şey. Sadece boş, sadece açlık. Bana bak dedi Faramir. Bu yerin ismini biliyor musun? Daha önce buraya geldin mi? Hiç gelmedik. Bir daha da hiç gelmeyiz dedi Gollum. Bir daha geri dönmemek ve canlı herhangi bir yaratığı buraya yönlendirmemek için nasıl bir yemin edeceksin diye sordu Faramir. Smeagol Frodo'nun ayaklarının altına emekledi. Kurtar pisi Cici Bey diye zırladı. Smeagol kıymetli adına yemin ediyor. Sadakatle yemin ediyor. Bir daha gelmek yok, bir daha konuşmak yok hiç.
Bu seni tatmin etti mi dedi Faramir. Evet dedi Frodo. Faramir bir an düşünceler içinde oturdu. Pekala dedi sonunda. Seni beyin Frodo'ya teslim ediyorum. Bırakalım o sana ne yapacaksa bana söylesin. Fakat Faramir Bey dedi Frodo, siz henüz benim hakkımda ne karara vardığınızı söylemediniz. O halde verdiğim hükmü beyan edeyim dedi Faramir. Frodo, Gondor ülkesinin hudutları içerisinde istediğin gibi gezinmen için seni serbest bıraktığımı beyan ederim. Bu hüküm bir yıl ve bir gün süreyle geçerlidir. Himayene aldığın kişi veya kişiler kim olursa olsun hem benim hem Gondor'un himayesi altına girmiş olacaktır. Frodo yerlere kadar eğilip selam verdi. Emrinize amadeyim dedi. Tabi eğer sizin kadar âli ve saygıdeğer biri için hizmetin bir değer taşırsa. Çok büyük değer taşır dedi Faramir. Şimdi bu yaratığı Smeagol'ü himayene alıyor musun? Smeagol'ü himayem altına alıyorum dedi Frodo. Böylece Gollum'un yarattığı kriz çözümlenmiş oldu. Fakat Faramir'in merak ettikleri henüz daha bitmemişti. Gollum'a onları nereye götürdüğünü sordu ve Cirith Ungol'a gittiklerini öğrendi. Ardından Gollum odadan çıkartıldı ve Faramir ile hobbitler yalnız kaldılar. Fakat Faramir'in tuttukları yol hakkında endişeleri vardı. Minas Morgul'un üzerindeki geçitlerde karanlık bir dehşet yaşar dedi Faramir. Cirith Ungol'un ismi geçtiğinde irfan sahiplerinin rengi atar ve sessizleşirler. Minas Morgul Vadisi çok zaman önce kötüleşmişti. Bir zamanlar güçlü bir yerdi. Bizim şehrimizin ikiz kardeşi mağrur ve zarif Minas Ithil'iydi. Fakat burayı düşman güçlü olduğu o ilk zamanlarda hükmü altına almıştı. O düştükten sonra da kötü adamlar tarafından ele geçirilmişti. Bunların hükümdarlarının kara şeytanlıklara düşmüş olan Nümenorlu insanlar olduğu söylenir. Bunlara düşman güç yüzükleri vermiş ve onları yiyip bitirmiş. Yaşayan hayaletler haline gelmişler. Korkunç ve kötü. O gittikten sonra Minas Ithil'i ele geçirerek burada yaşamışlar. Dokuz hükümdar imiş bunlar. Efendileri geri döndükten sonra yeniden güçlenmişler. İyi ama beni başka ne tarafa yönlendirebilirsin dedi Frodo. Bilmiyorum diye cevapladı Faramir. Sadece senin ölüme ve işkenceye gitmeni istemezdim. Fakat en azından uyarılarımı aklından çıkarma. Şu rehberin Smeagol'a dikkat et. Daha önce de cinayetler işlemiş. Bunu onun yüzünde okuyabiliyorum. Evet, böyle karşılaştık, böyle ayrılıyoruz Dragoğlu Frodo. Eğer yaşayanların ülkesine bir daha geri dönersen, güneşin altında surların üzerinde oturur, eski sıkıntılara gülerek öykülerimizi anlatırız. O zamana kadar hoşça kal. Ayağa kalkarak Frodo'nun önünde yerlere kadar eğildi ve gitti.
Ertesi gün Faramir ve Gondorlu insanlarla erkenden yola çıktılar. En sonunda yeniden ormanın altındaydılar. İşte yollarımızın ayrım noktasına geldik dedi Faramir. Eğer öğüdümü dinleyecek olursanız henüz doğuya dönmeyin derim. Dümdüz devam edin. Böylece bir süre daha ormanlık arazi sizi gizlemeye devam eder. Sonra hobbitlere sarıldı. Bütün iyi insanların iyi niyeti üzerinizde olsun dedi. Bir kez daha arkasına bakmadan dönerek yanında Gondorlu insanlarla birlikte uzaklaştı. Onun dediği gibi yaptılar ve ağaçların altında ilerlemeye devam ettiler. Gün boyunca yürüdüler. Gece çökünce kadim bir ağacın altındaki yosunların üstünde uyudular. Ertesi günde bir önceki gün gibi geçti. Güneş batana kadar yol aldılar ve ormanın sonuna geldiler. Sonra hobbitler dinlenmek için bir yer aramayı önerdiler ama Gollum artık gündüzleri dinlenip geceleri yol alacaklarını söyledi. Sam buna itiraz etti. Gece gidecek olsalar da önce biraz dinlenmeleri gerektiğini söyledi ki Gollum bile itiraz edemedi buna. Ormanın kıyısında bir ağacın kubbesi altında kalıp uyudular. Gece yarısı olduğunda tekrar yola çıktılar. Artık doğuya doğru tırmanışa geçmişlerdi. Zemin engebeliydi ve dikenli çalılıklar ile doluydu. Sabaha az kaldığında bir çalılık kümesinin altına uzanıp güneşin doğuşunu beklediler. Fakat gün mün gelmedi. Sadece ölü kahverengi bir alacalık vardı. Doğuda koca koca dumanlar yükselip üzerlerine yayıldığında alacakaranlık derinleşti. Onlar uzanırken Gollum yanlarından ayrıldı. Sam çalıların altında huzursuz bir uykuya daldı. Gözünü açtığında hava iyice kararmıştı. "Saat kaç? Gece oluyor galiba" dedi Frodo'ya. "Hayır, geç değil" dedi Frodo. "Fakat gün aydınlanacağına kararıyor. Daha gün ortası olmadı bile." Uzaktan ya bir gök gümbürtüsü ya da bir davul sesi geliyordu. "O da ne?" diye sordu Sam. "Bilmiyorum" dedi Frodo. "Epey zamandır böyle devam ediyor." Sam'in tahminine göre akşamüstü olması gereken vakit Gollum geri geldi. "Uyanın, uyanın uykucular" diye fısıldadı. Korkmuş veya heyecanlanmış gibi görünüyordu. "Kaybedecek zaman yok, gitmek lazım. Uyan bey, uyan." Ağzından başka bir şey alamadılar. Nerede olduğunu ve bu kadar acele etmelerini gerektirenin ne olduğunu söylemedi. Gollum son derece gizli bir şekilde mümkün olan her yerde bir şeylerin altına gizlenerek, açık yerleri geçerken koşarak ve neredeyse yere değecek kadar iki büklüm olarak onlara yol gösterdi. Bir saat kadar sessizce tek sıra halinde gök gürültüsü veya davul gümbürtüsünün bozduğu mutlak sessizlikte ilerlediler. Sonra ulaşmaya çalıştıkları kavşağa geldiler. Burada kara kapılardan gelen yol güneye doğru gidiyor, Osgiliath'tan gelen yol doğudaki karanlığa doğru uzanıyordu. Tutacakları yol da işte buydu.
Frodo aniden bir ışığın parlamakta olduğunu gördü. Batıda Gondor'un üzerinden batmakta olan güneş sonunda kocaman, yavaş yavaş ilerleyen bir bulutun kenarını bulmuş ışıldıyordu. Kısacık ışığı Argonath'ın hareketsiz ve heybetli taştan kralları gibi oturmakta olan muazzam bir şeklin üzerine vurdu. Yıllar onu kemirmiş, vahşi eller sakatlamıştı. Başı kopmuştu. Onun yerine üzerine kırmızı bir göz boyanmış olan bir taş oturtulmuştu. Sonra Frodo o zayıf güneş ışığında kralın başını gördü. Yuvarlanmış yol kenarında yatıyordu. "Bak Sam" diye bağırdı hayretle. "Kralın yine bir tacı var." Gerçekten de yıldız gibi çiçekleri olan bir bitki kralın kopmuş başının üstünü bir taç gibi sarmıştı. "Sonsuza kadar fethedemezler" diye fısıldadı Frodo. Sonra aniden güneş batarak gözden kayboldu ve kara gece hobbitlerin üzerine tamamen çöktü.